Merhaba arkadaşlar. İsmim Ceylin. 13 yaşındayım. İnanılmaz bir hayat hikayem var. Evsiz biri beni evlat edindi. Ona baba diyeceğim günü iple çekiyorum. Peki böyle bir şey mümkün mü? Hikayemi öğrenince yaşadıklarımdan eminim siz de etkileneceksiniz. Gerçek babamı hiç tanımadım. Annemi de maalesef 8 yaşındayken kaybettim. Annem ve babamla ilgili başka detay vermeyeceğim. Çünkü onlardan bahsetmek beni çok üzüyor. Evet, maalesef hayata annesiz ve babasız başladım. Bana bakacak bir akrabam olmadığı için de yetiştirme yurduna yerleştirildim. Yani yetimhaneye. Yetimhane deyince insanın aklına pek iyi şeyler gelmiyor. Fakat biz orada yaşayan çocuklar olarak genelde mutluyduk. Tabii bir sürü çocuk günün 24 saati birliktesiniz. Sürekli oyun oynuyorduk. Yurdun kendi okulu olduğu için orada da beraberdik. Aynı kaderi paylaşmanın verdiği yakınlıktan olsa gerek kavga dövüş olmazdı. Ayrıca bize bakanlar, yani yetiştirme yurdunun çalışanları da genelde iyi insanlardı. Yurtta keyfimiz yerindeydi ama yine de çocukların çoğu evlat edinilmeyi isterdi. Bu çok havalı bir şeydi. Düşünsenize, bir aile geliyor, kendilerine uygun çocuklarla tanışıyor ve sonunda da birini seçip evlerine götürüyorlardı. Ayda en fazla 4-5 çocuk bu şansa sahip olurdu. Seçilen yani evlat edinilen çocukları çok kıskanırdık. Kıskanmamızın en önemli sebebi neydi biliyor musunuz? Çünkü onlar artık birilerine anne ve baba diyebilecekti. Bu iki kelimeye duyduğumuz özlemi anlayabilmeniz için orada yaşamanız gerekir. Ben de 12 yaşındayken kıskanılan çocuklar arasına girdim. Beni bir aile değil, yalnız yaşayan bir kadın evlat edindi. Emekli hakimmiş. Beni seçtiğini öğrendiğim hafta heyecandan uyuyamadım. Yalnız kaldığımda ona ilk kez anne diyeceğim anı hayal ediyordum. Evlat edinen kişiler çocukları pazar günü alırlardı. Kahvaltıdan sonra arkadaşlarımla ve yurttaki çalışanlarla vedalaştım. Yeni annem bir saat kadar sonra geldi. Yurttan ayrılırken o günün hayatımın en mutlu günü olduğunu düşünüyordum. Yanıldığımı anlamam uzun sürmedi. Kadının adı Burcu'ydu. Evinde yaptığımız ilk konuşmada bana Burcu Hanım diyeceksin. Ben geç yatarım, geç kalkarım. Uyandığımda da kahvaltımı hazır görmek isterim dedi. Kısa sürede anlamıştım ki asıl amacı evlat edinmek değil, çocukluktan itibaren yetiştirdiği bir hizmetçi sahibi olmakmış. Burcu Hanım beni okula göndermedi ki bu yaptığı evlat edinme kurallarına aykırıydı. Fakat evden çıkmama izin vermediği için gidip şikayette bulunamadım. İnanın abartmıyorum. Kadının kül kedisindeki üvey anneden farkı yoktu. Bütün günüm ona hizmet etmekle geçiyordu. Yine de yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyordu. Bulduğu her fırsatta bağırıp çağırıyordu. Eski günlerimi çok özlemiştim. Geceleri yorganı kafama çekip ağlıyordum. Aradan 7-8 ay geçmişti. Yeni hayatıma bir şekilde alışmıştım. O eve ait olmadığımı tabii ki biliyordum. Ama çok küçük olduğumdan aklıma kaçmak falan gelmiyordu.
Zaten Burcu Hanım'ın evin kapısını her zaman kilitli tuttuğunu fark etmiştim. Evden çöp atmak için çıkmama bile izin vermiyordu. Bir gün Burcu Hanım'ın çok üzgün olduğunu gördüm. Gözleri ağlamaktan şişmişti. Aylardan sonra ilk kez benimle normal bir insanmışım gibi iletişim kurdu. Otur dedi. Karşısına oturdum. O gün kocasının ölüm yıl dönümüymüş. Sırf biriyle paylaşmak istediği için bana uzun uzun kocasını anlattı. Böyle kötü ruhlu bir kadının birini bu kadar çok sevebilmesine şaşırmıştım. Hem anlattı, hem ağladı, hem de hiç durmadan içti. Bir noktadan sonra çok sarhoş oldu. Artık ne dediğini anlayamıyordum ama yine de onu dinliyormuş gibi yapmam gerekiyordu. Nihayet sızınca kurtuldum. Kalkıp odama gidecekken gözümün ucuyla bir anahtar gördüm. Sehpanın üzerinde duruyordu. Her şey bir anda gelişti. Anahtarı aldım, dış kapının anahtarı mı diye baktım. Kapıya ait olduğunu anlayınca bir saniye bile düşünmeden kilidi açtım. Sokağa fırladım ve yürümeye başladım. Gün aydınlanana kadar bir saniye bile durmadan yürüdüm. Ter içinde kalmıştım. Yolun kenarında bir bank gördüm. Yine düşünmeden sanki mutfaktan odamdaki yatağa gelmişim gibi banka uzandım. Uyandığımda ayak ucumda bir kadın vardı. Giysileri çok kötüydü. Her yeri kir içindeydi. Ben uyurken ayakkabımın birini çıkarmış, şimdi de diğerini çıkarmaya çalışıyordu. Korkuyla ayağımı çektim ama sert bir şekilde ayakkabımdan tuttu. O sırada biri, "Nurcan, bıraksana kızım o ayakkabıları," dedi. Sesin geldiği yöne doğru baktım. Üstü başı dökülen bir adamdı. Bu ikisi belli ki sokakta yaşayan tiplerdi. Adam bize doğru yürürken, "Sen alırsan bu küçük kız ne giyecek? Bak o da bizim gibi sokakta uyuyor," deyince Nurcan dediği kadın istemeye istemeye ellerini çekti. Aykut amcayla işte böyle tanıştım. Hayatımda ilk kez bir evsizle sohbet ediyordum. 9 yıldır sokakta yaşıyormuş. Çok üzücü bir hikayesi vardı. Eşi ve iki kızı bir tren kazasında hayatlarını kaybetmiş. Aykut amcayı hayata bağlayacak bir şey kalmadığı için tabii çok zor günler geçirmiş. İşe gitmiyormuş. Tüm gün evde karanlıkta oturuyormuş. İşini kaybedince kirasını ödeyememiş. Bir süre sonra da sokaklarda yaşamaya başlamış. İnanılmaz iyi biriydi. Ayrıca çok komikti. Beni sürekli güldürüyordu. Artık ben de onunla birlikte sokakta yaşıyordum. Aslında başıma gelenleri öğrendikten sonra yetiştirme yurduna dönmemi istedi. Ben de ona Burcu Hanım'ın kesin yurda gelip beni geri alacağını söyledim. Anlatacaklarım bir işe yaramazdı. O koskoca bir hakimdi. Bir çocuk yerine ona inanacaklardı. Aykut amca, "O zaman bir süreliğine benim yanımda idare et," dedi. "Sonra sana daha iyi bir kalacak yer bulalım." Anlaştık diyerek kafamı salladım. Ama niyetim aslında ondan hiç ayrılmamaktı. Çünkü ilk defa bir yetişkinin yanında kendimi bu kadar güvende ve huzurlu hissediyordum.
Aykut amca bana sokaklarda yaşamının ilk kuralını öğretti. Evsizsen evsiz gibi görünmen gerekir. Sonuçta diğer insanların yaptığı yardımlarla yaşıyoruz. Ben istesem gidip bir tuvalette elimi yüzümü yıkarım. Ama normal giyimli, temiz pak birine kim para verir? Doğru söylüyordu. Ben de tabii onu dinledim. Giysilerimi ve yüzümü mümkün olduğunca kirlettim. İlk dersin sonunda tam bir evsiz olmuştum. Her yemek öncesinde dilenmemiz gerekiyordu. Çünkü karnımızı doyurmaya yetecek parayı toplar toplamaz hemen bir şeyler almaya gidiyorduk. Bu yüzden de bir sonraki öğüne elbette paramız kalmıyordu. Bir sabah kahvaltısı parasını topladıktan sonra bir pastaneye girdik. Normalde mekan sahipleri diğer müşteriler rahatsız olmasın diye bizi bir an evvel göndermeye çalışır. Ancak bu pastanede çok tatlı bir kadın vardı. Gülerek bana baktı. "Günaydın, şanslı günündesin. Çünkü senin yaşındaki kızlara bugün her şey bedava," dedi. Aykut amca, "Çok teşekkür ederiz ama şu an paramız var. Acaba bu yaştaki kızlara parası olmadığı bir gün bedava olsa mümkün mü?" diyerek bozuk paralarla dolu bardağı uzattı. Tam o sırada bir düşme sesi duyuldu. O tarafa baktığımızda sırada bekleyen yaşlı müşterinin yere yığıldığını gördük. Pastaneci kadın panikle cep telefonunu çıkardı. Adam hareketsiz bir şekilde yatıyordu. Aykut amca elindeki bardağı tezgahın üstüne bırakıp yere çömeldi. Elinin tersini yaşlı adamın boynuna koydu. Gözlerini kapatıp sanki bir şeyler saydı. Sonra da iki elini birleştirip hızla adamın göğsüne bastırdı. Tekrar bastıracağı sırada pastaneci kadın, "Bırak, dokunma, ambulans çağırdım. Bunu bir doktorun yapması lazım," dedi. Aykut amca, "Ben zaten doktorum, nabzı 20'lerde. Ambulansı bekleyemeyiz, hemen müdahale edilmesi gerekiyor," diyerek ellerini üçüncü kez adamın göğsüne bastırdı. Aykut amcanın orada olması o yaşlı adamın şansıydı. Geçmişinden bahsederken mesleğini söylememişti. Doktor olduğunu öğrenince çok şaşırdım. Aslında beyin cerrahıymış ama elbette kalp krizine müdahale edecek kadar acil tıp bilgisine sahipmiş. Daha sonra anlatınca öğrendim. Bir ameliyat için başka bir şehre gitmek zorunda kalmış. Ertesi gün doğum günüymüş. Eşi ve çocukları ona sürpriz yapmak için trenle bulunduğu şehre gelmeye karar vermişler. Gerisini herhalde tahmin ettiniz. Pastanenin sahibi o gün bizden para almadı. Aykut amca ısrar ettiyse de kadın, "Şanslı gününüzdesiniz. Bugün birinin hayatını kurtaranlara her şey bedava," dedi. Bu arada artık kadın demeyeyim çünkü tanıştık. İsmi Selin. O da bence Aykut amca kadar komik. Annesiyle birlikte yaşıyormuş. Sizi yemeğe davet ederdim ama annem evini iki evsize açmaya hazır olmayabilir, deyince hepimiz güldük. Ertesi gün pazardı. Yakındaki bir parkta piknik yapmak üzere anlaştık. O akşam piknik için ayrıca dilendik. Topladığımız parayla pikniğe uygun yiyecekler aldık.
Devamında neler oldu dersiniz? Aykut amcayla Selin teyze giderek yakınlaştılar. Selin teyze bir gün esprisine ben pastaneyi kapatıp sizinle birlikte sokakta yaşamaya karar verdim. Çünkü ancak ben de sizin gibi kokarsam kokunuza katlanabileceğim dedi. Aykut amca bunun üzerine bence biz seni uğraştırmayalım. Sen bizim gibi kokma, biz senin gibi kokalım. O çok daha kolay. Bir banyo yetecek dedi. Bu cümle hayatımızın dönüm noktası oldu. Tabii bir banyo yetmedi ama önemli olan ilk adımı atmaktı. Artık hep birlikte yaşıyoruz. Gelecek planlarımızda öncelikle Selin teyze ile Aykut amcanın evlenmesi var. Sonra da beni resmi olarak evlat edinecekler. Bir de o günden sonra onlara anne ve baba diyeceğim. Bu şekilde istediler. Şu an hep dilimin ucuna gelse de kendimi tutuyorum. Ama size söyleyebilirim. Onlar benim canım annem ve canım babam. Hayattaki şanslarım. Öz annem benim için Allah karşına hep iyi insanlar çıkarsın kızım diyerek dua ederdi. Tam da onun dediği gibi oldu. Umarım sizin için yapılan iyi dualar da bir gün mutlaka gerçekleşir. Hikayemi beğendiniz mi? Gerçek olaylara dayanan böyle hikayeleri seviyorsanız bu kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.